Evet sevgili YouTube, herkese selamlar efendim. Yeni bir Don't Starve Together videosuyla Wilson ile karşınızdayım. Hemen başlamadan önce videoyu hatırlatmak isterim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, tavsiyelerde bana tavsiyelerde bulunmayı unutmayın lütfen. Ee, o zaman kaçıncı gündeydik? Dördüncü gündeydik. Hemen başlayıp haritamızı açmaya devam edelim efendim. Şimdi çiçek toplamayacağım. Akıl sağlığım düşsün istiyorum ama Monster Meat de yemem gerekiyor onun için biraz sanki. Biraz şu berilerden, yemişlerden. Hatta o yemişleri şimdi yemeyeyim. Akşam olduğunda ben şey yaparım. Ee, ateş yakarım. Orada pişire pişire yerim. Daha güzel olur. Pişmiş seviyorum. Videonun başlığı. Pişmiş seviyorum. Sulu sulu, yağlı, neyse. Ya oyunda yağ yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok üzülecek bu duruma ama pak sen şu işe desem anlar herhalde kendisini. Yağımız yok. Berat Kandil'inde yağlanmak da işte neyse. Saçma sapan muhabbetlere girip moralinizi bozmayayım. Benim moralimi bazen çok bozuyorlar sınıfta. E, liselere ergen kardeşleri girdiğim için derslere dokuz, on, on bir öpüyorum hepsini buradan. Yanacıklarından. Onlar da beni gün içerisinde bol bol öpüyorlar. Özellikle beynime beynime öpüyorlar. Şimdi şu arkadaşları bir alalım. Belki balık tutarız. Neden olmasın. Tutmayacak olursak da salarız bir yere, atarız gider ya. <clears throat> Ot toplamaya, çalı çırpı toplamaya devam. Yine bir çöl biyomuna mı geldik? Peki efendim. Ee, burada pek bir yiyecek bulamayacak gibiyiz. Dolayısıyla çok da dalmasa mıydık ki buralara? Şunlar ne mesela, bana bir söyleyin ya. Lobster Mound. Lobster, Lobster mı yapmış? Et mi çıkıyor oradan? Ne oluyor? Mesela, aha.
Polis. F B I. Kavga ediyorlar. Hamas İsrail savaşı gibi. Şuraya bak. Aman iyi. Ben bu aradan şey gibi sıyrılırım. Şunları da alır öyle sıyrılırım vallahi. Etleri toplar sıyrılırım. Kurbağa bacağı yeriz. Severus. Yalnız o domuzu da öldürürlerse sıra bana gelecek. Onun için ben hafiften uzuyorum buradan. Tam zamanında uzadık. Yemin ediyorum İngiliz gibi odaya, olaya dahil oldum. Bütün her şeyi aldım. Çıktım oradan ya. Güzel oldu. Şunları kırınca ne oluyor acaba bu boulder'ları? Taş veriyordur muhtemelen de. Aha. Aha. Burası şey değil mi? Walrus. Evet sanırsam. Sanki daha yuvarlak olmuyor muydu ya? Ben mi yanlış hatırladım? Burası neydi? Walrus Camp şey miydi? Evi miydi? Kışın çıkan. Ay bu arıcıklar bizi üpletmesinler burada. Buradan da nasıl geçeceğiz arkadaş? Şuraya bakar mısın? Ama geçeceğiz, yapacak bir şey yok. Vurmayın abi, vurmayın. Kalıcı değilim, geçiciyim. Kelebek var mı ki buralarda? Bir sürü çiçek var aslında. Kelebek de vardır ha. Kuşmuş lan, şunu kelebek zannettim bir an. Hala geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar, tamam. Gelmiyorlar, tamam, sıkıntı yok. I am so hungry. Peki efendim. Gece seni besleyeceğim Wilson, merak etme. Gece besleneceksin. Ee, havuç. Ver ya, hepsini pişirip pişirip yeriz. Çalı çırpı ot, börtü böcek yakalamaya, toplamaya devam. Harita açmaya devam. Ee, alalım, alalım, alalım. Şu yiyecekler kısmını aslında slotunu dörtten bire düşürsek ay iyidir. Aa, evet güzel. Flint'imiz. Tamam. Gece olmak üzere kendimize şöyle güzel bir spot belirleyelim. Şurası bence olur. Bir tane de odun atalım. Ondan sonra cima şu etraftakileri toplayalım.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Birkaç ağaç da keseriz ama öncesinde şunları bir pişirelim. Kurbağa bacağı. Evet. Havuç. Yemiş. Güzel. Ye bakalım. Hepsini ye. Yemişler kalsın. Ağaç keselim açık. <coughs> Beşinci güne geçiyoruz. Ben de size hemen bir hatırlatmada bulunayım. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kaç dakika oldu? yedi dakika oldu şimdi. Güzel. Devam edebiliriz. Bir on on bir dakika arası olsun istiyorum videolar. Ona alıştırmak istiyorum kendimi. Almayacaktım ya. Hmm, yemiş, bol bol yemiş alırız. Toplayalım yemişleri. Çalı çırpı toplamaya bir yandan devam. Çünkü hakikaten çok lazım olacak bu otlar. Şimdi daha önceki oyunlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce ben e, ilk yıllar önce oynadığımda e, bir yılı devirmiştim. Yani gidiyordu. Orada da Wigfrid ile oynamıştım. Wilson'da herhalde ilk defa oynuyorum ya da birkaç kez ilk girdiğimde, ilk defa daha oynadığımda Wilson'ı bir denemiş olabilirim. Aha kelebek. Dur anlatacağım. Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Ay yakalayamadım. Lan dur lan. Lan dur lan. Lan F'ye basıyorum işte. Vursana. Space'e mi basacağız? Yo. Lan vur lan. Heh. Lan ne bir kelebek, hakikaten bir kelebeği yakalamak bu kadar zor olmamalı ya. Vur şuna vur. Heh. Helal sana. Ye şunları da. Azıcık enerjimiz yerine gelsin. Oğlum lan, oğlum şuna vuracaksın lan, vur lan şuna lan. Şuna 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 bir git şuna. Denk getiremiyorum ki. Allah kahretmesin ya. Hakikaten deli gibi kelebek kovalıyoruz bu kırlarda, bayırlarda, çorak arazilerde ya.
Neyse, ne diyordum ya ben? Ha, ilk oynadığımda bir yılı devirmiştim. Ben bu hikayeyi niye anlatıyordum size onu hatırlamıyorum ki. Kelebek kovalayacağım diye iyice kafayı yedim ya. Bir düşüneyim. Belki hatırlarım. Allah hatırlamıyorum. Evet. O zaman bir bakalım kaç dakika oldu. dokuz kırk altı, dokuz kırk yedi. Birkaç saniye sonra artık bitirelim diyorum videoyu. Ee, hatırlarsam eğer bir sonraki videoda devam ederim konu. Yo dur, hatırladım mı sanki ya? Ha, bir sene falan bitirdim demiştim ben oyunu. Sonra bir Quality of Life güncellemesi geldi. Güncelleştirmesi geldi. Sonra tekrar başladım. Hoşuma da gitti. Ee, uzun süredir oynamadığım için yeniden başlamışım gibi. Yani şu crafting, e, şeyi, penceresi falan gayet bence hoş olmuş. Ee, ama oyunu çok bilmiyorum. Yani çok detayına mesela hiç mağaraya girmedim daha. Ya da girdiysem hatırlamıyorum. Ee, bana bir o konularda yardımcı olmanızı rica edeceğim. Özellikle bilen arkadaşlar. Ee, şöyle bir sıkıntı olabilir. Şimdi ben mesela ardı ardına normalde bu oyunu oynuyorum. Ee, ama mesela bu kaç? Beşinci gün. Ben bunu ta en başından beri bir oturuşta yaklaşık bir saattir oynuyorum bunu. Bu oyunu. Ama ben size bunu bölüp bölüp gün gün attığım için mesela beş gün sonraki videoda siz bana diyeceksiniz ki abi şurayı kaçırdın, şunu yapman lazımdı falan filan ya da şunu yaparsan iyi olur diyeceğim. Tamam, ben ona cevap vereceğim de iyi güzel de kardeşim ben o bölümü geçeli çok oldu ee, olacak. Yani ben kırk bölüm falan kaydedeceğim bilgisayara. Ama size yayınlayacağım. onuncu bölümü göreceksiniz siz. Böyle bir sıkıntımız olacak gibi görünüyor. Bu arada bir sürü şeyimiz oldu ya. Tabii gel şundan, pardon şundan bir tane yapalım. Ondan sonra at bunları gitsin. Evet, bence bugünlük bu kadar yeter. on iki dakikayı bulmuşuz neredeyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, öpülür, öpüldünüz, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bye bye.